Herkesin merak ettiği, hocam kısa vadede hangi hisseleri beğeniyor, portföyde neler taşıyor?
Tabii. Şu anda kısa vadede çok yakından ilgilendiğim üç tane hisse senedi var. Tabii kısa vadeli ilgilendiğim şirketlerin ben temel tarafından çok teknik tarafıyla ilgileniyorum. Uzun bir süredir devam eden bir alçalan trendi vardı ve o trendin direnç noktasına dayanmıştık. Bugünlerde son bir iki gündür Doğan Holding artık burayı zorluyor. Hem de hacimli bir birlikte biçimde zorluyor. Benim fikrim mali tabloyla beraber Doğan Holding'in alçalan trendi artık kıracağı yönünde. on beş on altı T L'lere doğru kısa vadede bir atak yapma olasılığını görüyorum. Bundan dolayı kısa vadede yakın takibimi aldığım hisselerden bir tanesi. Bir diğeri ODAŞ. Yıl sonunda güzel bir kar göreceğiz e, ODAŞ'ta da. Baktığımız zaman ucuz bir şirket ODAŞ Elektrik. Hala geleceğe dair ciddi bir potansiyel taşıyor. Onu da yine teknik anlamda aynı gerekçelerle alçalan trend çizgisine dayandı ve alçalan trend çizgisini kırmasını bekliyorum ben de. Bugünlerde bekliyorum. Diğer taraftan Petkim bir bilanço handikapı yaşandı biliyorsun. Petkim e, sermayesini, ödenmiş sermayesini üçe katlayan iyi bir performans gösterdi. Hisse başına üç lira kar açıkladı ama taban taban gitti. Vadede niye ilgileniyorum? yirmi altı yirmi yedi lira gibi bir fiyattan çok hızlı bir biçimde on sekiz liraya geldi. Peki nereye gidebilir kısa vadede? yirmi iki buçuk T L civarına hızlı bir atak yapmasını bekliyorum. O yüzden de kısa vade ilgilenmeye devam ediyorum.